Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
Siyasi değişim yerine sosyal kesintiler. Merz'in hem Schröderleşmek hem Merkelleşmek istediği belirtildi. Yeni koalisyon hükümeti seleflerinin politikalarından ayrılma sözü veriyor. Oysa yirmi yıl önce de Almanya'da bir silkiniş olacağı söylenmişti. Ancak o dönemde olduğu gibi bugün de neoliberal politikalar izleniyor. Şu cümlelerin hangi metinden alındığını tahmin edin. Bir şeyler şekillendirebilir, hatta değiştirebiliriz. Yeni bir başlangıç yaratabiliriz. Veya ekonomik dinamizmin kaybı, toplumun durağanlaşması, inanılmaz bir zihinsel çöküş. İşte bunlar krizin anahtar sözcükleri. Ya da bugün görüyoruz ki insanlar için devletin sunduğu güvenlik önlemlerinin artışı çoğu zaman beraberinde gelen özgürlük kaybından daha önemli. Ne düşünüyorsunuz? C D U C S U'nun iki bin yirmi beş seçim programına benziyor mu? Yanılıyorsunuz. Bu sözler tam yirmi sekiz yıl önce yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan yedide dönemin Cumhurbaşkanı Roman Herzog'un Berlin'deki Hotel Adlon'da yaptığı silkiniş konuşmasından alındı. Seçimden kırk beş gün sonra C D U, C S U ve S P D koalisyon anlaşmasını tanıttı. Koalisyon görüşmelerinde özellikle sığınma hakkı ve ekonomi konularında birlik partileri ağırlığını koydu. Muhtemelen yeni şansölye olacak Friedrich Merz basın toplantısında S P D'ye güvenlerinden dolayı teşekkür etti ve ortak metni Avrupa Birliği'ndeki ortaklarımıza ve Almanya'daki vatandaşlarımıza güçlü bir mesaj olarak tanımladı. Merz, Almanya'nın hareket kabiliyeti yüksek ve güçlü bir hükümete kavuşacağı sözünü verdi. C D U seçim programında öne çıkan birçok konuda zafer kazandı. Vatandaş parası geri çekilecek. Ulusal tedarik zinciri yasası kaldırılacak, göç ve sığınma politikası da köklü biçimde değiştirilecek. Daha önceki hükümetin kabul ettiği vatandaşlık yasasında değişiklikler yapacaklarını kaydeden Merz, Almanya'da üç yıl kalan ve iyi entegre olanlara verilen vatandaşlığın artık gerçekleşmeyeceğini, bunu hak edebilmek için en az beş yıl ikamet şartı olacağını belirtti.
Ekonomide ise şirketler için vergi avantajları ve özel teşvikler getirilecek. Kurumlar vergisi düşürülecek, çalışanlar için ise yol masrafları ödeneği artırılacak, haftalık azami çalışma süresi belirlenecek ve fazla mesai ücretleri vergiden muaf olacak. S P D Genel Başkanı Saskia Esken, beş yüz milyar euroluk özel fon kapsamında iklim koruması, iklim dostu teknolojiler ve savunma alanında yüksek yatırımlar yapılacağını duyurdu. Ayrıca nitelikli iş gücünün Almanya'ya göçünü kolaylaştıracaklarını, mesleki yeterliliklerin daha iyi tanınacağını ve üst düzey araştırmacıların ülkeye çekileceğini vurguladı. Sosyal adalet için asgari ücret gelecek yıla kadar on beş euroya yükselecek. Kira üst sınırı daha etkili hale getirilecek ve daha fazla sosyal konut inşa edilecek. S P D ayrıca Almanya genelinde geçerli olan Deutschland Ticket'in kalacağını açıkladı. Koalisyon sözleşmesi üzerinde anlaşmaya varılmış olsa da hükümet resmen kurulmuş değil. Partilerin onayı gerekiyor. S P D'de üç yüz bin üye önümüzdeki on gün içinde oylamaya katılarak suç ortağı haline gelecek. C D U'da Küçük Parti Kongresi yirmi sekiz Nisan'da toplanacak. C S U'da ise yönetim kurulu karar verecek. C D U, C S U ve S P D erken yapılan genel seçimlerin ardından bir koalisyon anlaşmasına vardı. Bu anlaşma ile A F D'siz olarak yeni bir hükümet kurulmuş oldu. Friedrich Merz'in başbakan olması bekleniyor. C S U lideri Söder, S P D başkanları Klingbeil ve Esken birlikte yüz kırk üç sayfalık programı açıkladı. Koalisyon anlaşmasının odak noktaları şunlar: Vatandaşlar ve şirketler için vergi indirimleri, ağ ücretlerinin düşürülmesi, enerji yoğun işletmeler için endüstriyel elektrik fiyatları, fazla mesaiye vergi muafiyeti. Göç politikası sertleştirilecek. Daha fazla sınır kontrolü, sınırda geri çevirme, koruma statüsü verilenler için aile birleşiminin askıya alınması, gönüllü kabul programlarının sonlandırılması, vatandaşlık başvurularının üç yıl yerine beş yıl sonra yapılması. Devlet modernizasyonu için yeni bir dijital bakanlık oluşturulacak, I P adresleri üç ay süreyle saklanacak. Sosyal politikada vatandaş parası yardımı sertleştirilecek ve yeni bir temel güvenceyle değiştirilecek. Yaptırımlar daha hızlı uygulanacak. Dış ve iç politikada ise görünen şu: Johann Wadephul Dışişleri Bakanı olacak, Alexander Dobrindt İçişleri Bakanı, Carsten Linnemann ise Ekonomi Bakanı olacak.
S P D Başkanı Klingbeil bu adımın piyasalara bir sinyal olduğunu belirtti ve, ve dozerden faks cihazlarının kaldırılmasına kadar ülkenin modernizasyonu için yatırım sözü verdi. Geçen yıl Almanya'da iki yüz elli iki bin dokuz yüz işsiz genç vardı. on beş ile yirmi dört yaş arasındaki her yüz kişiden yaklaşık beşi iş bulamadı. Maaş alamadı ve sonuç olarak gelecek kaygısı ve yoksullukla mücadele etmek zorunda kaldı. iki bin on ile iki bin yirmi bir yılları arasında genç işsizlik oranı sürekli olarak azalmıştı. Ancak iki bin yirmi ikiden itibaren yeniden artmaya başladı. Özellikle meslek diploması olmayan işsiz gençlerin sayısı arttı ve bu grup işsiz gençlerin yaklaşık dörtte üçünü oluşturuyor. Bu veriler ve daha fazlası Çalışma Piyasası ve Meslek Araştırmaları Enstitüsü tarafından çarşamba günü açıklandı. Bu gelişme doğuda batıya göre daha sert hissediliyor. Orada yüzde yedi virgül altı oranında orantısız şekilde çok sayıda işsiz genç var. Batıda ise bu oran yüzde dört virgül sekiz. İ A B'ye göre bu eşitsiz gelişmenin temel sebeplerinden biri bölgesel eğitim piyasasındaki durum. Eğitimi tamamlayan bir kişi işsiz kalmıyor ve sonrasında daha iyi istihdam fırsatlarına sahip oluyor. iki bin on ikide Doğu Almanya'da her yüz okul mezununa seksen eğitim yeri sunulurken iki bin yirmi üçte bu sayı sadece altmış üçe düştü. Batı Almanya'da ise iki bin on dörtten itibaren ters bir trend söz konusu. Oran yüz mezuna altmış birden iki bin yirmi üçte yüz mezuna yetmiş beşe çıktı. Bu bölgesel ekonomik durum ve eğitim veren işletmelerin ticari beklentileri ile bağlantılı. Zira Batı'da daha sık görülen büyük işletmeler küçük işletmelere göre daha fazla ve sürekli eğitim veriyor. İ A B'nin bulguları Kültür Bakanları Konferansı'nın sürekli bilimsel komitesi tarafından yapılan, buna göre her yıl yaklaşık iki yüz elli bin genç okuldan sonra geçiş sistemi içine düşüyor. Çünkü okul sistemi ilkokuldan itibaren onlara fonksiyonel beceriler kazandıramıyor. Temel becerilerde eksiklik var. Almanca, İngilizce, matematik ve fen bilimleri gibi konularda da alan dışı becerilerde, bunlar arasında dijital medya ile ilgili beceriler de bulunuyor. Bu beceriler olmadan mesleki eğitim mümkün değil. Bu tür nitelikleri keskinleştirmesi beklenen geçiş sektörü S V K tarafından verimsiz olarak değerlendirildi.
Hessen Eyalet Meclisi'nde yapılan bir basın toplantısında Alman Sendikalar Birliği D G B Hessen'deki işletmeleri eleştirdi. Sendika eleştirinin sebebini şöyle açıkladı. Pek çok şirket kalifiye iş gücü sıkıntısından şikayet ediyor. Ancak yeni işçilerin eğitimi konusunda çok az şey yapıyor. Sendika Almanya'da daha önce hiçbir zaman bugünkü kadar çok sayıda gencin mesleki yeterlilikten yoksun bırakılmadığından yakındı. Güncel veriler Hessen'deki işletmelerin sadece yüzde on sekizinin kendi çalışanlarını eğittiğini gösteriyor. iki bin yirmi dört eğitim raporuna göre bu oran ülke genelindeki yüzde on sekizlik ortalamanın bile altına düşmüş durumda. Alman Sendikalar Birliği'ne göre Hessen'de yeni kalifiye iş gücü yetiştirmek için büyük bir potansiyel var. yirmi ila otuz dört yaş arasındaki her beş gençten biri, yani yüzde yirmi biri tamamlanmış bir mesleki eğitim almamış. Sendika işletmelerin sadece kalifiye iş gücü eksikliğinden şikayet etmek yerine daha aktif hale gelip kendi iş gücünü güvence altına almaları gerektiğini vurguladı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.